Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin sekiz model Honda Jazz. Aracımıza dokuz inç Android multimedyamızı entegre ettik. Entegrasyonda bir adet özel çerçeve kullandık. Bu çerçeve aracın hatlarını birebir kaplıyor. Bu araç manuel klima seçeneği. Yine aynı bu araç modellerinde dijital klima seçeneği de var. Aynı cihazı farklı bir çerçeveyle dijital klima seçeneği olan araçlara da entegre edebiliyoruz. Bu birinci konuydu. İkinci konu, fabrikasyon konnektör yapılarını bozmadık. Birebir karşılıklarını kullandık ki olası orijinalle dönüşte herhangi bir problem yaşamayacak kullanıcı. Bu araçların bazı donanımlarında direksiyon simidi üzerinde beş fonksiyonlu tuş oluyor. Maalesef bu araçta direksiyon kumandası yok. Olan modellerde direksiyon kumandaları da sorunsuz bir şekilde cihaz üzerinde çalışıyor. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites aldığımız zaman kameramız devreye giriyor. Kullandığımız kamera analog H D bir kamera. Derinlik, net, netlik ve açı veriyor. Konumlandırma itibariyle şu anda aracın tamponun yapısını görebilir nitelikteyiz. Boş ya da ileri vites aldığımız zaman da otomatik devreden çıkmış oluyor. Cihazımızın U S B konnektörlerini de aracın torpido kısmına çekmiş bulunmaktayız. Tekrar etmek gerekirse aracımız iki bin sekiz model Honda Jazz analog klimalı model. dokuz inç cihazımızı entegre ederken bir adet çerçeve kullandık. Konnektör yapılarını bozmadık. Geri görüş kamerasıyla montaj tamamlanmış oldu. Cihaz araca neler kazandırıyor? Donanımda Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz çalıştırıyor. Şu anda Apple CarPlay arayüzündeyiz. Spotify'dan bir müzik açalım. Direksiyon kumandası olmadığı için ergonomi açısından dokuz inçleri yönetmek daha kolay oluyor. Çünkü çerçeve yüzeyine bir durduğu için ve ilgili tuş takımları büyük olduğu için yedi inç standartlarına göre, yani direksiyon kumandası yoksa araçta yedi inçe göre dokuz inç'i kullanmak daha kolay oluyor ergonomi açısından. Standart CarPlay arayüzü. Orada mısın?
Buradayım.
Her iki akıllı telefondan da ekran yansıtmayı, yani Screen Mirroring'i cihazımız, e, kablosuz olarak gerçekleştirebiliyor. Başka neler yapıyor? Radyo kısmı. Radyoda R D S sinyallerini alabiliyoruz. Pulse Station'ı dinliyoruz. Kaydettik. Pulse Station olarak görebiliyoruz. Cihazda üç türlü navigasyon var. Birinci navigasyon G P S üzerinden çalışan, ikinci tür navigasyon cihazı internet paylaştırdığı zaman Play Store'dan kurulmuş Google Haritalar, Yandex gibi uygulamaları kurup kullanabilecek. Üçüncü tür navigasyonu ise Apple CarPlay ve Android Auto modundayken konum mantığını kullanmış olacak kullanıcı.
Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefonla müzik aktarımı için Bluetooth altyapısı harici mikrofonumuz ilgili kısımda. Böylelikle telefon görüşme kalitesi daha üst seviyede olacak. U S B'ler üzerinden müzikler ya da videolar açabilir. İlgili ikon vasıtasıyla müziklere, ilgili ikon vasıtasıyla da videolara erişim sağlamış olacak. Cihaza internet paylaştırıldığı zaman Play Store'dan kurulmuş YouTube ya da farklı uygulamaları Play Store'dan kurduktan sonra sayfaları sıralayacak. Dilediği zaman internet paylaştırıldığı zaman kullanım gerçekleşmiş olacak. Cihazımız bu işlemleri yaparken hangi donanımda çalışıyor? Ayarlar kısmından sistem altyapısına bakıyoruz. T S on platformu kullanıyor cihazımız. sekiz çekirdekli Cortex A elli beş ve A yetmiş beş işlemci kullanıyor. bir nokta sekiz gigahertz hızında. RAM'i dört gigabayt, dahili hafızası altmış dört gigabayt, bin iki yüz seksene yedi yüz yirmide kapasitif ekrana sahip. Böylelikle, e, ekran kalitesi kullanıcıya akıllı telefonlardan aldığımız o hissiyatı veriyor. Hem de aracın değişik açılarına bakıldığı zaman kesinlikle görüntü kaybı yaşatmamış oluyor. Aracımız iki bin sekiz model Honda Jazz. Böylelikle montajı tamamlamış olduk.